Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Kova ve yükselen kovalar için Aralık ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerini hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım. Kahve falı, tarot, kahve falı veya tarot bakımı için Falım Astroloji Instagram, YouTube ve TikTok sayfasından ulaşabilirsiniz. Ee, TikTok'u bugüne kadar biraz hafif kullanıyordum ama artık biraz daha hızlandırmam gerekiyor anlaşılan. Evet, e, taşınma, yer değiştirme konusunda bir pişmanlık yaşama durumunuz var. Özellikle kendi eviniz, hanenizle ilgili yaşadığınız bir süreçten dolayı yapmasaydım, etmeseydim diyebilirsiniz ama şimdi bir de iş konusunda taşınma, yer değiştirme var. Ee, şu ana kadar çalıştığınız iş sektörüne bağlı olarak farklı bir yerde, farklı bir firmada çalışmaya başlayabilirsiniz ya da kendi işiniz vardır. Bu işin içerisine ekstra yedek bir işin daha e, girilmesi bu konuda ya iyi mi yaptım, kötü mü yaptım arasında gidip gelmelerinizden bahsediyor. Yatan bir hastanızın iki vakit içerisinde iyileşeceğini gösteriyor burası. Ar, e, geçmişte elinizden çıkan bir kısmetin tekrar geri gelme çabası veya işte onun e, e, sizin hayatınıza dönüşü söz konusu olabilir. Elinde bir kısmetle gelen bir kadın, uzun saçlı bir kadın e, ve bu kadının kafasının içerisinde çok farklı düşünceler var. Yani o kısmet size geliyor ama bunun bir bedeli var ya da işte e, atıyorum büyük bir e, sıkıntıdan sizi ferahlığa çıkaracak olarak gözüküyor. İki kişi arasında bağlantı kurmaya çalışıyorsunuz ya da onların arasını düzeltmeye çalışıyorsunuz. Burada önemli olan bu iki kişinin kendi bağlantı kurmak isteyip istemedikleri. Çünkü bir tarafının bağlantı kurmaya niyeti var ama diğer tarafın bazı konularda e, kendisine güvenmediği için bir şeyleri ertelemeye niyeti var olarak gözüküyor. Bu da sizin için sıkıntı verebilir. Çünkü yanlış anlaşılma veya yanlış bir görüşe sahip olma durumunuz olabilir. Büyük bir balığın kısmetin hanenize geldiği gibi de geri çıkması var. Burada bir öde, şey var. Ödemenin e, kolaylıkla yapılması var ama siz hani normalde onu başka bir şey için düşünmüştünüz. Bir anda ortaya çıkacak olan bir parasal ödemekten, ödemeden dolayı bunun e, geldiği gibi de çıkması durumu var. Akrabalardan gelecek olan bir kısmet var. Bu kısmetin yalnız gelmesiyle birlikte nazar konusu da gündeminizde olacak. Çünkü e, burada özellikle e, getiren veya size veren kişilerle ilgili e, onların gözü içinde kalıyor. Nazara geliyorsunuz diye düşünebilirsiniz. Aile içerisinde hastalık bu aralar çok yoğunlaşacak. Hani e, küçük gribal enfeksiyonlar veya şeyler ayakta tedaviyle gerçe-, e, iyileşecek olan hastalıklardan bahsediyorum bu anlamda. Üç kişinin hastalığıyla uğraşabilirsiniz.
Dört parça halinde para girişiniz var. Bunlardan iki tanesi işinize burnunu sokmaya çalışan ya da sizin işinizi sabote etmeye çalışan bir kişi tarafından elde edilmeye çalışılıyor ama siz hakkınızı yedirmeyeceksiniz diye düşünebilirsiniz. İki tane uzun yolunuz var. Bunlardan bir tanesiyle ilgili nazar konusu gündeminizde ee, ve bu nazarla ilgili de bir süredir beri beklediğiniz e, bir onayın, bir sözün e, gerçekleşmesi durumu var. E, bu nazarın içerisinde özellikle hani sizin yapacağınız veya adınızı duyuracağınız bir işten kaynaklanacak olarak gözüküyor. Yarım bıraktığınız bir iş konusunda tamamlanma duygusuna geçeceksiniz. Bugüne kadar hani vazgeçtim dediğiniz hiçbir şeyden geri dönüş yapmadınız. Evet, haklısınız ama kendi bildiğinizi okudunuz. Fakat şu an Kova burcu özellikle yarım bıraktığı işleri tamamlama veya bu işlerle ilgili yeni bir sürece geçme durumu var. Yani bir üst versiyonudur ya da bunu daha iyi nasıl yapabilirim konusudur. Bunlarla ilgili bir süreciniz var. İsminde V harfi veya L harfi olan bir kişiyle ilgili küçük bir kısmet, bir ferahlık, bir aydınlık var. Eğer hayatınızda bir ilişki yoksa, yalnızsanız Kova burcu bu dönem V veya L harfini hayatına alacak. Bu bir. Evliyseniz veya bir ilişkiniz varsa bu dönem bu ilişkinin içerisinde bir toparlanma ya da birisine destek olma, ikinizin ortak karar verip bir şeyler yapma niyetiniz olacak. Bu iş değil de duygusal anlamda hani bir plan, gezme programı bile diye düşünebilirsiniz. Bu dönem birbirinizle daha samimi olacak ya da ilişkinizi daha canlandıracak olaylara e, imzasını atacaksınız. Yurt dışından göz aydınlığı var. Ee, daha önce niyet ettiğiniz bir yolculuğa şimdi gideceksiniz. Bu iki hafta özellikle e, yarım kalmış işlerinizi tamamlayıp son dakika, yılın son günlerinde işlerimi bitireyim tarzına geçeceksiniz. Aktif olacaksınız. Yani bugüne kadar hani elimi kaldırmak isteyip istemediğimi bilmiyorum cümlesini kullanan Kova burcu çok hızlı, çok aktif bir şekilde hareket edecek. Şimdi bunun sebebi de enerjisinin fazlalaşması değil. Zamanın elinden kayıp gitmesini düşünceniz olacak. Asıl mesele bu. O yüzden hani artık e, buna yaşlanma belirtisi mi dersiniz? Yoksa işte e, kaybetme korkusu mu dersiniz? Hepiniz için farklı farklı sebepler olacak. Ama asıl sebep kendi içinizdeki enerjiye ulaşabilme duygusu. Bu kendinizi sevebilme duygusu, bir anlamda kendinizle barışabilme duygusunu daha çok tetiklediğini söyleyebilirim burasına. Ve hayal kurduğunuz bir şeyin gerçekleşmesi, yani geçmişte bu imkansız, bunun olması imkansız ama ben yine de hayal kuruyorum dediğiniz bir olayın gerçekleşmesinden bahsediyorum. Şimdi iki bin yirmi dördün geneline baktığınızda çok değişik evrelerden geçti Kova burcu.
Buradaki özellikle bu evrelerin içerisinden şöyle bir durum var. Kendi güneşini de batırdı, kendi aydınlığını da yarattı, yaratan kova burçları var. Niye böylesini söyleyeyim? Çünkü karar verenler hızlı bir şekilde yol aldı ama karar vermeyip hala kararsızlık içinde kalan bir kova burcuysanız kendi karanlığınız içinde hala boğulma durumunuzda yaşıyorsunuz. Hanenizin içerisinde dört tane müjdeli haber var. Şimdi oradan yansıma yaptığı için buradaki e, görüntü tam olarak gözükmüyor ama şurada müjdeli haberleriniz var. Ee, tek bir dilek var. Bu dileğin ağzında küçük bir engel ya da bir sebep, bir koşul var. Bunu da bir hafta içerisinde gerçekleştireceksiniz. Sonra hayatınızda bir mucizenin olması. Hayatınızın, ya şöyle bir şey diyeyim. Kendi kendinizi doğuracaksınız kelimesi benim için çok önemlidir. Bu da tam böyle bir durum. Sıkıntıların içerisinden başka bir bakış açısı, hayata daha olumlu bir bakış yöntemi e, ve sizin kendinizle ilgili barışmanız, ruhunuzun diğer yarısını bulmanız. Bu ilişki anlamında özellikle kendinizi tamamlayacak bir ilişki olarak gözüken, hani buna dostluktur, arkadaşlıktır, sevgilidir, eştir. Bu anlamda gözüken kişi ve sağlığınız konusunda ertelediğiniz ne varsa hızlandırmak durumunda kalacaksınız. Çünkü sağlık uyarı veriyor burası. Ee, siz her şeyi biliyorsunuz ama erteleme huyunuz vardır. O erteleme huyunu artık yapamayacaksınız gösteriyor burası. O konuda sağlık konusunda uyarı. Ee, etrafınızdaki insanlarla ilgili onları hani bugüne kadar çok mu pembe görüyordum diyeceksiniz. Hayır. İnsanların görmezlikten geliyordunuz. Kendinizin söylediklerine işte ben bunları istiyorum bunlar olsun derken kendinizi severek de söylemediniz bunları. Ama isteklerde, taleplerde bulunurken aslında bir şeye öfkeli halinizle meşgul olurken gerçekte olanı biraz göz ardı ettiğiniz şeylerle yüzleşeceksiniz. sekiz ayrı yerden gelecek olan sevinçli müjdeli haberiniz var. Bir asa çıkmış. Bu asanın içerisinde bir imza ile güç kazanmanız var. Özellikle maddiyat konusunda iş veya kariyer anlamında bir e, imza atacaksınız. Uzun süreli olacak olan bir imzadan bahsediyor. Kendi kendinizin doğumunu gerçekleştireceksiniz sözü burada tam anlamıyla yerini bulmuş. Çünkü e, kendinizden o kadar çok sıkılmışsınız ki kilolarınızdan, işte sağlık konusundaki sorunlarınızdan, psikolojinizden, e, bunlarla ilgili çözüm önerileri ya da kendiniz mesela en basitinden günlük yürüyüşe başlayabilirsiniz. Böyle bir e, değişim söz konusu olacak. İçten değişimden bahsediyoruz.
Evet, fincanı kapatırken zaten tek bir dilek dilenmiş. O konuda da bir vakit sonrasında, bir hafta sonrasında aydınlığa çıkacağınızı söyleyebiliriz. Evet, kova ve yükselen kovalar. Şimdi Aralık ayının son on beş günündeyiz ve bu dönemde iş, kariyer veya hayatınızla ilgili beklediğiniz soruların cevaplarını bulalım. Birinci sorunuz, son sekiz yıl veya sekiz aydan beri yaşadığınız şeyleri arkada bırakıp yeni bir başlangıç yapmaya cesaret edeceğiniz ve bu konuda e, pişmanlıklarınız değil artık e, olumlu taraflara bakacağınızı söyleyebiliriz. İkincisi, dokuzlu tarihlerde gelecek olan bir kısmet veya bir para konusu, beklediğiniz bir paranın gelmesi, bu anlamda istediğinize kavuşacaksınız. Üçüncüsü, kutlama yapacaksınız. Kendinizle barışma, insanlarla barışma, hayatla barışma ve bu dönem özellikle geleceğinizle ilgili yapmak istediğiniz ne var, onlarla ilgili karar verip onlar için uygulamaya geçmekten bahsediyor burası. Evet, aşk konusunda hayatınızda duran bir dönemden hani her şeyi var, nasıl olsa bir düzenim var dediğiniz konuda artık mücadele edeceğinizi, kendinizi değiştireceğinizi söyleyebilirim. Ve bu mücadelenizde kazanacaksınız. İlişkiler konusunda da kendinizi yenileyip kendi versiyonunuzu yenileme olarak gözüküyor. Aradığınız şeyin bulunması, mücadelenizi kazanmanız olarak gözüküyor. Yeni bir ilişki, yeni bir başlangıç da sizin için olumlu. Evlilik içerisinde de ilişkinizi canlandıracak ya da daha aktif hale getirecek bir zaman dilimi de söz konusu. Bu anlamda olumlu bir süreç gözüküyor. Evet, kova ve yükselen kovalar için Aralık ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.